Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bazı şeyleri bir kez görebilirsiniz. O yüzden canlı yayını kapatıp sildik. Ee, görenler gördü. Ee, neymiş demek ki? Ee, çok paran olmadan da e, para kazanabiliyor musunuz? Onun örneğini gösterdik. O manipülasyona neden oluyor. O yüzden şey yaptım. E, diyorlar ki sonra insanlar, gören gördü zaten. Ee, işte senin kriptocusun, niye o kadar az paran var orada? Filan diye düşünebiliyor. Bu benim stratejim, bu benim oyunum. E, dolayısıyla para kazanabiliyorum, değil mi? Demek ki şunu anlatmak istedim az önceki canlı yayında size. Şunu göstermek istedim canlı yayının hemen sonunda. Ee, çok paranız olmadan da çok para kazanabilirsiniz. Bunu anlamanızı temenni ediyorum arkadaşlar. İlla ee, yok, o bitti. O sonunda siz o doneyi istediniz. Biz de size verdik. Ee, ve bitti. Ee, gördüğünüz gibi bizim de, yani benim de borsada, o borsada çok param yok. Yani sizin tahmin ettiğiniz gibi bir para yok değil mi? Siz diyordunuz ya hep Barış Hoca balina, şu bu. Öyle değilmiş. Görenler gördü bunu. Ama para kazanıyor muymuşum? Kazanıyormuşum. Onu da gösterdim size. Mesela doğru strateji uygularsanız iyi paralar kazanabilirsiniz. Biz her zaman ne diyoruz? Biz mütevazi bir kanalız. İnsanlara bilgi veren bir kanalız. İnsanları dolandırmadığımız için de, insanlara şey yapmadığımız için de e, sizin gibi insanlarız. Hocam Upbit'le ilgili anlatılanları tekrar anlatır mısınız diyor. Evet Mert, o anlattığın kısmı bir daha anlat. Bu yayında da kalsın en azından. Önemli bu konu. E, orayı bir daha anlatalım.
Tamam.
Evet.
Hocam orayı anlatayım ama şu da aklıma geldi aslında. Biz bu yayınları hep mi gizliye alsak?
Hı hı.
Yani bizi gerçekten gelip izleseler mi diye düşünmedim değil açıkçası. Bu tarz bilgiler falan mesela önemli kılınıyor demek ki. Hani sonradan izleme şeyleri oluyor ya hani mesela fırsatları, onun için bir anlık gelmiyorlar belki diye düşündüm.
Tabii tabii.
Ama bilmiyorum.
Ya değişmiyor. Adam şimdi burada izliyor zaten. Yarın başka bir şey söylüyorsun. Yine izlese de onu inkar ediyor zaten. Sıkıntı yok.
Tamam hocam. Halil abi ekrana...
Sen Upbit'le ilgili o belli kısmı bir anlatır mısın? Söylediğimiz kısma kadar.
Tamam. <clears throat> Tekrardan anlatalım.
Bir de o Binance kısmı vesaire onlarda.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu e, şu an CoinGecko'da Upbit borsasında yapılan vadeli işlemler tarafında ya da genel e, hacimleri görebiliyorsunuz. Yani bir coin'de ne kadar hacim e, döndüğünü buradan görebiliyorsunuz.
Şimdi şöyle bir şey var. Mesela şu an birinci sırada Ark'ı görüyorsunuz ve yaklaşık olarak yirmi dört saatte üç yüz doksan iki milyon dolarlık bir hacim gerçekleşmiş. Ee, bu daha önce Hifi vardı mesela. Şu an Hifi'yi dördüncü sırada görüyorsunuz. O birinci sıradaydı ve yaklaşık böyle bir hafta boyunca filan hep birinci sırada kaldı. Yani burada ne demek oluyor gele-, gelecek olursak eğer, bu kısım arkadaşlar burada hacme girmiş ve bu Binance borsasında da varsa eğer, e, Upbit borsasında dönen hacme göre Binance'ın Gainers kısmında yükselenler, e, tarafında bu coinleri görebilmeniz çok fazla mümkün oluyor. Hatta, e, Hifi'de işte o kadar çok, hatta böyle dört yüz elli beş yüz milyona, e, gelmişti hacim yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonrasında işte Binance dedi ki bu hacmi niye kaptırayım, ben de, e, Hifi vadeli işlemler tarafında da mesela listelerim dedi. Yani burada bizim anlatmaya çalıştığımız nokta şu: hani buradaki hacimleri gerçekten takip edin. E, mesela yirmi dört saat hacmi görebildiğiniz için, e, ekran görüntüsü alın. Çünkü daha sonrasında geriye dönüp bakamıyorsunuz şu an için. E, bu kısımda en azından onu bilmiyorum. E, yarın mesela kontrol ettiğinizde hacmi yükselmiş var mı, sıralaması artmış coin var mı diye bakıp ve onun daha önceki canlı yayınlarda, vadeli işlemlerde verdiğimiz doneleri de tabii göz önünde bulundurarak bu da yeni bir, e, indikatör olarak karşınıza çıkmış olsun. E, o işte coin artmış mı, nasıl gidiyor, funding oranı nasıl, bunlara dikkat edebilirsiniz. Hatta alt tarafta abi sekizinci sırada yanlış hatırlamıyorsam storage olacak. Oraya bir inelim abi. Mesela biz bu storage'a da baktığımızda arkadaşlar yaklaşık sıfır nokta yirmi dokuz otuz sent civarındaydı ve hacim hani artıyordu, böyle sıra sıra yükseliyordu. Bu on bir on ikinci sıralardaydı. Daha sonrasında hatta orada biz kendi aramızda da tabii konuştuk da hani bazı şeyler bazı donelerden tabii tam emin olmak gerekiyor. Hani gider mi diye düşünürken otuz sentten kırk iki sentlere falan şu anda gördüğünüz gibi gelmiş oldu. Bunun için, e, burayı takip etmenizi öneriyoruz. Yani yeni bir indikatör olarak burayı kullanabilirsiniz dediğimiz gibi. Burada mesela, e, şu an için ne var yukarıda? Mesela R F R var, D A M var. Ha, şuna da geleyim. Burada bir, e, kıstas da şu. Tabii ki bu coinlerin Binance'de olması lazım. Hani piyasayı zaten biliyorsunuz, gidip de işte mesela D A M'da üç yüz altmış milyon dolar bir hacim dönmüş. Gidip de Binance bunu listeler mi kısmı tabii ki, e, o kadar kolay bir şey değil. E, yapacağında hani şu an için en azından proje falan zaten çok fazla aranmıyor biliyorsunuz. E, düşünmüyorum. Onun için burada genel olarak vadeli işlemler tarafında ya da işte spot tarafı için coin yükselebilir mi gibi indikatör olarak kullanabileceğiniz bir kısım. Hatta chat'e de, e, linkini şimdi göndereceğim. Bu kategoriyi takip etmenizi öneriyoruz. En azından kontrol amaçlı. Chat'e atacağım şimdi. Buradan linki alalım. Ee, comments. Burada. Evet. Chat'e de gönderdik arkadaşlar linkini. Oradan kontrollerinizi yapabilirsiniz.
Burada tabii şeylere de dikkat edin arkadaşlar. Hani sonuçta şu an için piyasanın, yani bu piyasayla ilgili olan bir durum. Hani piyasada son zamanlarda işte vadeli işlemlerde e, ve düşük market cap'li coinlerde bu tarz işlemler gerçekleşiyor. Hani burada gördüğünüz hacim yüksek, e, hacim yüksek hacim dönmüş olabilir Upbit borsasında. Bu bu arada Korelilerin bir borsası. Burada son zamanlarda bayağı hani coinler üzerinde işlemler yapıyorlar. Bu tarz işte örnek veriyorum bir coin bulduğunuzda bunun normal market cap'ine de bakın ki daha önce anlattığımız şekilde hani yüksek market cap'lilerde çok fazla istedikleri hacmi ya da işte daha kolay bir şekilde yukarı aşağı hareketler gerçekleştiremezler. Hani daha çok işte yetmiş milyon, seksen, doksan, yüz, yüz elli, iki yüz milyon civarı market cap'e sahip coinler için en azından bunun bizim takip ettiğimiz süre boyunca iki üç hafta içerisinde gerçekten yüksek başarı oranı var. Tabii bunun mesela şu an biz bu yayında bunu anlatıyoruz ama biz anlattık diye ve başarısını işte söyledik diye sizin direkt bu işlemleri yapmamanız lazım. Öncesinde siz de bir takip işleminizi gerçekleştirin. Mesela belki siz de...
Ya onları anlatmana gerek yok Mert, tamam.
Evet hocam.
Ya zaten adam araştırmıyorsa, yapmıyorsa yapacak bir şey yok işte.
Tamam.
Bununla bunun ilişkisi var.
Evet.
Birebir var. Bu test edildi, onaylandı. Şimdi Upbit'in normal CoinMarketCap'te ya da CoinGecko'da e, kaçıncı sırada borsa? Ona bir bakalım arka plandan.
Tamam hocam.
Bilmem kaçıncı sırada borsa, değil mi? E işte bizim o yüzden uzman bir ekibimiz var. Bunun bununla ilişkisini çözebilen bir ekibimiz var. Şu an Koreliler üzerinden dönüyor iş. Bunu anlatıyoruz size. Korelilere dikkat edin. Oradan dönen hacim büyük borsalara yansıyor diyor Mert.
elli hocam.
ellinci sırada.
ellinci sırada. Hı hı.
ellinci sıradaki borsanın hacmi birinci sıradaki borsaya yansıyor diyor. Bu iyi bir done, iyi bir veri. Daha ne desin adam size yani. Koreliler diyor şu an diyor sizin ottan boktan dediğiniz coinlerin yükselmesine sebep olabilen insanlar diyor. Yani Türkçe açıklaması bu değil mi? Bu coinlerin zaten yükselişinin bir amacı yok. İşte belli borsalarda, belli borsalar demek şu demek arkadaşlar. Mesela Türkler bir borsayı kullanıyordur. Onun borsasıdır. Bu da onların borsası. Onların yoğunlukla, sıklıkla kullandığı borsa. Dolayısıyla burada şu an hacim dönen, işlem yapılan coinler büyük borsalarda da işte e, Mert'in dediği gibi gainers, yani kazanan kısmına giriyor. Bu bizim test edip onayladığımız bir şey uzun zamandır. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Orayı da takip edin. Yani artık ellinci sıradaki şeyde bak referans link vermiyoruz Upbit'te, dikkat edin. Upbit'te şiilemiyoruz. Upbit'e üye olun da demiyoruz. Upbit reklamı da yapmıyoruz.
Ama oraya dikkat edin diyoruz. Yani oradaki hacimlere bakın diyoruz. Ama tabii ki büyük borsalarda listeli olması kaydıyla. Şimdi A R K hakkında bir kişi e, yorumumu sormuş. Tekrardan tekrar yorum yapayım. Bu arkadaşlar bu tür coinler riskli. Bir kez daha söylüyorum. Yani bu tür elimizi taşın altına koyuyoruz ama e, A R K hakkında olumlu. Şu an için olumlu düşündüğümü söylüyorum. Çünkü niye? Hala hazırda e, bir önceki e, listelenen Hifi miydi? Hifi'ydi değil mi?
Evet hocam.
Hifi var. Hifi'de ne olmuştu işte? iki dolardan iki altmış altı dolar seviyelerine vadeli işlemlerde Binance'da listelendikten sonra çıkmıştı. Sonradan düşmüştü. A R K'de ee, ne oldu? E, işte listelendi, stabil kaldı. İnsanlar da şunu düşündü. Dedi ki A R K'de de işte bunlar düşecek. E, aynı şeyin olduğunu düşünerek işte A R K'de de düşecek dedi. Funding fee'ye baktığımızda da zaten eksi sıfır nokta altmış dört olmasından bunu anlayabiliyorsunuz. E, dolayısıyla e, burada bir poz açın demiyorum. Long açın falan demiyorum bakın. Israrla söyle, sö-, söylüyorum ama short açmayın. Bunu söyleyebiliyorum. E, ama long için de henüz doneler oturmamış durumda. Şu açıdan oturmamış durumda. Hani daha bugün vadeliye girdi arkadaşlar. Bunu bir çözmemiz gerekiyor. Belki birkaç gün sonra, birkaç gün de çok az bu arada. üç gün sonra, beş gün sonra işte buradaki short oranlarına, long oranlarına bakarak sizin, sizin için yararlı bilgiler verebiliriz. Ama şu an için hiçbir şey söyleyemem. Sadece şunu söyleyebilirim. Short açmayın diyebilirim. Sonrasında üç gün sonra, beş gün sonra, bir hafta sonra e, herhangi bir hareketinde tekrar yorumlarız. Ya bunu kaçırabilir miyiz? Kaçırabiliriz. Kaçırabiliriz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Yani her coin'i yakalamak zorunda da değiliz. Ama bu, bu tür risklerden kaçınırsak eğer uzun vadede kar etmiş oluruz. Ee, yani şu an birçok insan bunda short düşünüyordur. Ben olsam short açmam. Ben olsam işlem açmam. Ama short'u hiç açmam. Öyle söyleyeyim. Short'u hiç açmam. O yüzden e, biraz daha beklemenizde fayda var. Çünkü biraz yüzde yedi arttı, yüzde on arttı, yüzde yirmi beş arttı. İşte hemen bundan short açalım falan düşüncesine girdiğiniz için bunun için belli doneler lazım. E ne olur? Yükseldi diyelim. Yükselsin, boş ver. Bu sana benim söylediğim şeyler onda dokuz fayda sağlayacak. Yani yüzde doksan oranında fayda sağlayacaksın bu konularda.
Mesela Ali Aydar hocam S T X gördüm demiş. Ama az önce hani dediğim kısım vardı Ali Aydar orada. E, market cap'ine bakman lazım. Şimdi S T X'in market cap'i altı yüz seksen sekiz milyon dolardı. Hani onun için daha düşük market cap'li coin'lere bakarsan en azından daha iyi olacaktır. Tabii hareket yapar mı? E, belli olmaz ama dediğim gibi o kısma dikkat etmek lazım. Bir de Barış Hocam mesela az önce yaptığı hani, e, A R K yorum arkadaşlar şöyle bir durumda ortaya çıkartıyor açıkçası. Hani sonuçta bu kadar başarılı giderken hani her şeye yorum yapmak aslında bizim için, e, belli başlı riskler teşkil ediyor açıkçası. Çünkü neden? Bunu az önce de hani söylemiştik bir önceki yayında. Şöyle bir durum oluyor. Ee, insanlar senin iyi yaptığın şey değil, kötü yaptığın bir şeyi ortaya çıkartmayı sevdiği için bu bence yine riskli bir yorum oldu <coughs> bana kalırsa. Ee, ama umarım, e, bazı şeyler ya, yani sizin anlayacağınız, yani daha önceki yayında da konuştuk az önceki yayında. Ee, bize destek vermeniz lazım. Umarım o şekilde olur diyorum. Şimdi şu B L Z sıfır otuz görür mü gibi arkadaşlar o tarz sorular sormayalım lütfen. Ya da Bitcoin işte yükselecek mi, az önce öyle bir yorum da vardı. Hani bunları kimse bilemez zaten. B L Z otuzu görür mü, görür mü? Yani bununla ilgili bir yorum yapamayız. Zaten daha önce yorumlarımızı yaptık. Ondan sonrası artık, e, size kalmış bir şey. Kendi araştırmanızı yapmanız gerekiyor. Başka... Yani takibi, funding fee takibini Binance'dan yaptın diye oradan işlem yapmana tabii ki gerek yok. Takip edip başka borsalardan da işlemler yapabilirsin. Onda herhangi bir sıkıntı olmaz. Başka ülkelerin borsalarında hacmi yükselen coinleri bulup yorum yapabilir miyiz? Yani tabii ki yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani biz, e, bunu da hani bu kıyası yapabilmemiz için tabii ki araştırmaktan geçiyor. Yani oradaki, e, hacimleri tabii ki araştırdık. Hangi borsalarda korele olduğunu bulduktan sonra bu tarz bir yorum yaptık. E, Siz de başka bir borsada işte artmış, onun etkisi diğer borsalara yansımış şekilde bir şey bulabilirsiniz. Bu gayet araştırmaktan geçer ki olabilir. Tabii ki yapabileceğiniz bir durum. Evet, vadeli A R K U S D T sadece bas değil. Spot'ta bas zaten. Vadeli de U S D T olarak açık. Yani öyle dediğiniz şekilde arkadaşlar böyle proje bakabilir misiniz? Hani bu tarz şeylere çok şey yapmıyoruz. Zaten araştırmasını yapıp paylaşıyoruz. Bir de yani ismini ben daha önce duymadım açıkçası, bilmiyorum.
İyi bir şeyse zaten biz yayınlarız yani.
E, duyardık. <laughs> Evet.
İDO, İCO falan kar oranı yok şu an. O, o diğer yayında da sordun, o zaman da söyledik. Para yok zaten piyasada. Aynı bu cümleyi söyledim hatta. Hedge işlem mi? Hedge mi? Hedge yazdın. Hedge. Çift taraflı işlem açabiliyorsun ya. Çift taraflı işlem açarsın. Karşılıklı dengeler seni. Bizim vadeli yayınlarını, videolarını izle istersen.
Yok, önceki yayın tekrar gelmeyecek arkadaşlar. Onu az önce Barış Hoca açıkladı zaten. Ee, bir kere bahsettik. O silindi artık. Ee, başka? Biz vadeli işlemler dışında spotta takip yapmıyorsunuz o zaman bu piyasada şu anda diyor. Biz bütün piyasayı takip ediyoruz. Sadece şu vadeli işlemlere e, bakmıyoruz tabii ki.
Niye vadeli işlemlerde olan coinler spotta yok muymuş?
Yani orası ayrı hocam da.
Yani biz hep her şeye bakıyoruz. Şöyle zaten hype neredeyse biz o taraftayız arkadaşlar. Şu anda vadeli işlemler tarafında tabii ki şu an son zamanlarda bir hype diyeceksek vadeli işlemlerdeki düşük market cap'li coinler de var. E biz oradayız.
Abi vadeli işlemlerde diye bir şey yok. Bir dakika. Öyle bir şey yok.
Evet hocam.
Vadeli işlemlerde diye bir şey yok. Gitsin spot'tan alsın, o zaman spotta almış olur. Ya vadeli işlemler diye bir şey yok ki. O coin spotta da var.
Ya ben onu şey olarak anladım hocam. Hani spotta projesi olan coinlere bakmıyor musunuz gibi düşündüm de. Onun için o şekilde açıklama yaptım. Yoksa o şekilde bir soruysa zaten.
Nasıl projesi olan coinlere bakmıyorum?
Yani şey hani direkt mesela işte hani Arkham gibi anlatacağız. Coin'i gidip alacak mesela. Spot'tan. Ben öyle anladım.
Tam ne fark ediyor ki anlamadım ki yani. Sonuçta vadeli işlemlerde bir şey anlattığında onu spotta da alabiliyorsa adam. E sonuçta vadeli işlemlerde olan coinler spotta da var. Bu çok bana mantıklı bir soru gibi gelmedi, bilmiyorum.
Ya evet. Furkan, bilgin var mı Polyhedra'nın Galaxy üzerindeki etkinlik hata veriyormuş.
Bu sanırım eee, elle güncelliyorlar onu. Eee, elle giriyorlar. Bende de bir sorun olmuştu zaten yayında göstermiştim. Birici sonradan ben kendim hallettim. O da bir gün sürdü onaylanması. Yani acele etmelerine gerek yok. Zaten süresi var daha. Eğer işlemleri yaptıysa illaki onaylanacaktır o.
Teşekkürler. Herhalde açıklanmış olduk bunda.
Hocam tip coin hakkında ne düşünüyorsunuz? Paylaşsaydık sizi sömürüp güzel para kazanabileceğimiz bir coin olabilirdi. Her zamanki gibi yapmadık. Bunu düşünüyoruz.
Evet Barış abi lütfen ama lütfen düşük bakiye ile ilgili verdiğiniz öneriyi en azından söyleseniz göstermeden. Bizler için çok önemli. Geriden izliyorum, kaçırdım. Şunu gösterdim. <clears throat> Benim bakiyem de çok yüksek değil. Sizin tahmin ettiğiniz kadar yüksek değil. Ee, ama e, bakiyemden daha fazla bir ayda para kazanabiliyorum. Onu gösterdim. Ee, tamamen pozisyon açarak. Dolayısıyla burada bakiyenin değil, bizim öğrettiklerimizin, bizim söylediklerimizin daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Ee, şimdi canlı yayının artık sonuna gelelim arkadaşlar. Yeter bu kadar. Ee, ilerleyen canlı yayınlarda inşallah görüşmek üzere. Ee, biraz daha kanaldaki videoları izleme, eğitim yönünde biraz daha kendinizi geliştirin. Ee, biz sadece e, size şu coin bu coin diyerek e, bir şey yaparsak e, aslında size çok faydalı olmamış oluyoruz. O yüzden insanlara bu tür canlı yayınlarda bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. İşin matematiğini anlatmaya çalışıyoruz. Az önce Mert'in verdiği bilgiler gibi işte ne nelere etkiliyor bundan bahsediyoruz. İşte Türkiye'de ilk kez Funding Fee'nin e, işte vadeli işlemler tarafında, dolayısıyla bu spotu da etkiliyor bu arada. Sadece vadeli işlemler olarak düşünmeyin. Kripto para piyasasında e, ne gibi etkilerine sahip olduğunu sizin tamamını, size tamamını anlatıyoruz. E, iyi geceler diliyorum. Sağ olun. Muhtemelen bir hafta sonra e, şöyle bir şey olacak. E, bir hafta sonra bundan ya da altı gün sonra e, bizim değerli ekibimize, değerli arkadaşlarımıza, bizim yanımızda yetiştirdiğimiz öyle söyleyeyim, e, arkadaşlarımıza en az iki, iki ay süreyle e, kanalı tamamen onlara bırakacağız. Çünkü e, Allah izin verirse benim bir çocuğum olacak. E, sizlerle bir süre ayrı olmak zorundayım. E, çünkü e, bu ekibi yetiştirdiğim gibi çocuğumu da yetiştirmek istiyorum. En azından iki ay onunla baş başa vakit geçirmek istiyorum. Bununla ilgili tabii size bilgi vereceğim. E, bu ekip e, emin olun benden daha iyi. Öyle söyleyeyim size. E, bu ekibi de biz yetiştirdik. Bizden daha iyiler, daha dikkatliler, daha çok çalışkanlar. E, onunla ilgili de muhtemelen beş altı gün sonra o sürede yayınları biraz daha sıklaştırırız. E, beş altı gün daha sizde hemen hemen her gün canlı yayın yapmaya çalışacağım ama bu ekip sizle birlikte olacak. Ama en azından kriptoya zirvedeyken e, çocuğuma vakit ayırmak için bir iki ay bir ara vermek istiyorum. E, bu benim zaten düşüncem, uzun zamandır bir düşüncem. Arkadaşların beni aratmayacağına yüzde yüz eminim. Tabii ki onlar arayacak, bana fikrimi soracak vesaire soracak. Onlara tabii ki bu konuda yardımcı olacağım. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Ee, ama iki ay en azından e, çocuğumla ilgilenmek istiyorum.
Ee, tabii ki bir beş altı gün daha sürecimiz var. Bu beş altı gün boyunca da e, canlı yayınlar yapmaya devam edeceğiz inşallah. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Ee, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Onun dışında paranın, pulun çok bir önemi olduğunu <laughs> düşünmüyorum. Ee, iyi insan olun. Onun dışında e, bir şeyin önemli olduğunu düşünmüyorum. Yo yo buradayız daha beş altı gün, beş altı gün boyunca. Onun dışında da kanalı bırakmıyorum arkadaşlar. Tabii ki işte Mert olsun. Mert ekip lideri olduğu için söylüyorum. Onlar tabii ki bana fikir danışacak vesaire yapacak ama biraz daha kendi aileme o süreçte vakit ayırmak istiyorum. Bu küskünlük vesaire değil, sakın yanlış anlamayın. Bu tamamen kişisel bir şey. Kendi verdiğim bir karar. Kanalla hiçbir alakası yok. Ee, onun, onun haricinde belki arada katılırım, bir selam veririm vesaire yaparım. Ee, böyle bir karar aldım arkadaşlar. Ama beş altı gün, beş altı gün boyunca yine birlikte olacağız. İlerleyen canlı yayınlarda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.
İyi geceler.